Araç BMW. Araç şu an yandı. Evet. Muhtemelen seyir halindeydi araç. Sürücüler kurtuldular. Herhangi bir can kaybımız yok. İtfaiye geldi. Hemen müdahalede bulunacak. Ama aracın ön tarafı kül oldu. Araçta hafif patlamalar oluyor. Tehlikeli bir durum. Araçlar seyir halinde ilerliyorlar. Evet. Evet, itfaiye gerçekten hiçbir bilgimiz yok. Ön taraftan araçlar gidiyor. Arka seyir halindeyken araç tutuştu. Motoru tutuştu. Hızlı bir şekilde yandı. İtfaiye ekipleri gelene kadar araç